Yine haftanın son günü. Kazanamadık.
Ceren'in ağzı kapalıyken ama var ya, <laughs> oyun ne kadar tatlı ve güzel geçti değil mi?
Keşke ben de duyabilseydim sizi. <laughs> Keşke duyabilseydim sizi.
Ay çok kötüydü gerçekten, bu kadar beklemiyordum zor olduğunu.
Gelmiş bana diyor, bağırıyorsun ya orada sıvı. Katılaşıyor bu sıvı ama <laughs> çok sıvı anladın mı? Panikle koşuyorum.
Ben de diyorum ki nişasta ekle daha fazla. Ne kadar...
Yo, çok güzel yarış oldu, eğlenceli oldu. Biz dışarıda biz de eğlendik değil mi? Bizi eğlendirdi.
Bir rahatlama falan da geldi.
Yok, bizi eğlendirdi abi.
bize.
Benim en çok eğlendiğim iki nokta var. Birincisi Öykü'ye böyle hani sataşıp bazı bir şeyler söylemem, hani böyle Öykü'yü hani duymuyor ya.
Böyle
İstediğim her şeyi söylüyorum. <laughs> İstediğim her şeyi söylüyorum. İkincisi de Yağız'ı yönlendirdim ya. Yağız'ın gözleri böyle kapalı duruyor. Sen oradan geliyordun ya. Dedim ki Yağız dedim. Kardelen geliyor dedim. Karşıla dedim. Yağız böyle yaptı.
Aa, ben orayı görmedim.
Hayır,
Ceren geriye döndü. Ceren geriye döndü.
Ya sen açmışsın tamam mı kollarını? Böyle açık duruyor. Ceren böyle yaptı. Senin kolunu çıkıyor. Kaçıyor böyle sen.
Dedi, Ceren az kalsın sana sarılacak.
Ben asla görmedim. Yağız.
Saniyede açtın çünkü. Ben tam dibine geldim sana su mu içirecek? Aynen su içirmeye geldi. Bir şey oldu. Sonra sen tam açtın. <laughs>
Sonradan bana soruyor diyor, su getiren sen miydin diye.
Bir de Yağız orada oturmuş şey diyor bize.
Yok.
Niye gitti ki Kardelen? Niye geldi gitti? Niye benim yanıma geldi?
Niye Duymuyor ki diyor, duymuyor ki diyor.
Hayır, hayır. Hayır. Buraya niye geldi dedim yani. Hani ben neredeyim?
Hayır, bayağı sitemkar böyle. Niye geldi gitti ki? Niye gitti?
Ama Ceren nasıl böyle Yağız'a şeyse, tertse, Yağız böyle yapınca Ceren direkt böyle yaptı. Aman
Ya şimdi o konulara girmeyelim. O konulara girersek çıkamayız. Aynen, Ceren hiç konuşmak istemiyor.
Abi çok hoştu ama çok görseli çok güzel değil miydi? Biz eğlenmedik mi abi?
Hatta bir ara sen dedin ki tencereyi tutayım diye, sen tencerenin yanında elimi tencereyi tutturdun hatta hatırlarsan hocam. O biraz şeydi ya, benim komiğime gitti, yanlış anlama. Ondan sonra...
Sen keşküle, yani pilava bir şeyler attın ama keşküle bir şeyler attın mı?
anlatayım, ondan sonra bitireceğim, sonra gelir sana Elif, kusura bakma. Sen hatta bütün malzemeleri attıktan sonra dedim ki hadi karıştıralım. Allah sen dedi, karıştırma sen de dedim.
Anlamıyorum.
Ben aldım, ondan sonra onu karıştırmaya başladım. Şimdi ben tuzu atarken sen yan yana olduğuma eminim. Atarken beraber karar verdiğimize de eminim. Çünkü gözüm kapalı ama yaptığım şeyi hatırlıyorum sadece. İnşallah yanlış değildir ki böyle yaşadım çünkü. Onun dışında karıştırdık. Yani keşkül benim elimde nereden baksan 20-25 dakika döndü.
20 dakika rahat döndü. Kıvamı her şey çok güzeldi bu arada ama.
ve Hatta Öykü'nün bir şeyi vardı. Hatta biraz daha, biraz daha dedi hatta.
Evet evet, sıvıydı bir ara.
Ben onu yaptığım zaman zaten karıştırırken de hissediliyordu. Artık o topaklık gitmişti, böyle koyulaşmaya başlamış gibiydi.
Evet, evet, değil mi? Tabii, ağırlığını hissediyorsun.
İyice çekmişti, ağırlaşmıştı. Yani ben onu çektiğimde böyle bir damla sakızı edası vardı yani.
Evet, öyle olması gerekiyor çünkü.
Öyle hissettim. Sonra sen al dedin, sonra dinlenmeye aldınız. Ben bu kadarını biliyorum.
Bu kadarını anlayabiliyorum ve ben bu kadarını yaşadım diye söyleyebiliyorum.
Belki de. Hatta vanilya falan da toz gibi ya. Aynen. Onlar hepsini eklediler.
Anıl'a vuruldum ya. Anıl almış nişastayı kokluyor.
Şekerdir.
Tuz yumuşak olur, şeker biraz daha kalın olur yani.
Ya tamam hadi anlamadım, koklayamadım bunu, onu diyorum işte.
Anıl her şeyi kokladı.
Şeker kokmaz, tuz kokar.
Abi bence ben sana bir şey diyeyim mi?
Tuzu kokla, diğeri şeker işte.
Şeker
O zaman bir dakika, bir dakika.
Bu şeker kokmaz diyor da onu söylüyorum.
O zaman biz Anıl Can sayesinde kazandık. Lütfen alkışlayalım. Anıl Can! Kardeşim!
Burcu Hanım'ın Burcu Hanım'ın yanında hani afaki olarak dedim ki hani tuzu ya ben atmışımdır ya da hani beraber hani sen elimle atacaksın demiştin ya mesela.
Senin sayende kazandık.
Orada öyle düşünmüştüm ama sonradan dedim ki çocuğun zaten gözü kapalıydı, %90 ben atmışımdır dedim. Zaten kuliste de senin yanına geldim, dedim ki kardeşim %90 ben atmışımdır. Hani size de söyledim. Arkadaşlar sizin emeğinize çok özür diliyorum. Hani biraz zayi etmiş gibi oldum sizin emeğinizi. Gerçekten hakkınızı helal edin bu konuda.
Helal hoş olsun.
Çünkü keşkülün malzemeleri benden sorumluydu.
Helal olsun oğlum, ne demek,
%100. Şekerini de ben attım, atıyorum. Malzemelerini de ben yarısını. Muhtemelen hani insan ölüyor.
Heyecanla belki olmuş olabilir yani Bu.
İnsan ölüyor.
Evet.
Tuz atılırken zaten beraberdik seninle. Yani yan yanaydık. Tabii tabii ben elime aldım ki bilerek tutamını belli edeyim ki çünkü ben sürekli pilav yaptığım için Öykücüğüm.
Çok özür dilerim. Keşkül yapılırken ağzın kapalı mıydı? Ben tam göremedim.
Hatırlamıyorum.
Bir dakika, keşkülün malzemeni atarken zaten keşkül yandaydı.
Hayır, ağzım kapalıydı çünkü süt.
Şeyde, ocakta değil değil mi? Ocakta değil değil mi?
Özür dilerim.
Aldık ya.
Keşkülün tam tüm malzemelerini atarken ağzım kapanmıştı. Çünkü birkaç malzemeyi Öykü'ye sormuştum.
O yüzden tadamadın o zaman.
İşte bu ne bu falan diye sorduğumu hatırlıyorum. Ağzım kapalıydı.
Yani şu şekilde ocakta bile değil değil mi?
Ocaktaydı, sütü koymuştum. Birkaç şeyini koymuştum. Sadece malzemeleri atarken hani ağzım kapalıydı.
Yani genel oylamana geldik hani hafta sonuna geldik. Son oyun oynadık.
Evet.
Gerçekten hani böyle bir hata yani kabul edilecek bir hata değil mi?
Bence de etmeyin.
Şimdi Anılcan, yanlış anlama, zaten kabul edilebilecek bir hata yok. Normalde benim seninle öyle ciddi bir sorun da yok. Yanlış anlama. Ben seni şu konuda anlıyorum. Mutfaktan anlamıyor olabilirsin. Daha önce mutfağa girmemiş olabilirsin. Mesela mutfak oyunlarında da çok zorda kalmadıkça ben kendimi biraz geri plana atıyorum. Kesme biçimi olur, hız olur. Ben her türlü girerim. Elimin lezzetine ben kendim açımdan söylüyorum, güvenmiyorum. Ama şekerle tuzu ben kendim ayırt edebilirim. Bunu her insan ayırt edebilir. Ben senden de bunu beklerdim. Şekerle tuzu ayırt edebilmeni beklerdim. Şimdi senin liderlik yapmış olduğun takım senin yüzünden, hani bu gemiyi sırtlandın. Bu geminin kaptanı sensin. Senin yüzünden potaya girdi haftanın son günü. Bunun yenilir yutulur bir yanı yok. Herkes çok sakin. Bu sakinliğinizin ben sebebini de anlayamıyorum. Hani burada ben burada birbirimizi suçlayalım, kıralım edelim demiyorum. Ama burada ben bir kişiyi suçlu görüyorum. O da Anıl Can.
Hani bunun da bedelini burada herkesin ben vicdanlı olduğunu düşünüyorum. Elini vicdanına koyarak hareket edeceğini düşündüğüm için bunun tüm bedelini Anılcan'ın ödeyeceğini düşünüyorum. Ben kendim için böyle yapacağım. Yanlış anlama. Benim senden önce aklımda başka bir isim vardı. Bu hatayı yaptığın için...
Doğru. Ya ben şöyle söyleyeyim. Hani ben bugüne kadar hani eğrimle doğrumla 4 hafta geldim. Her zaman hani bir şey şunun vardı. Bir ekipte yeniliyorsak, bir fatura çıkıyorsa bu faturada en çok payı kim varsa ben her zaman onu yazdım. Her zaman da dedim ki faturanın hani sahibi sensin. Bu faturanın sahibi benim arkadaşlar. Ben ne söylüyorum? Murat'ı Burcu Hanım'ın yanında hani Burcu Hanım öyle tuz muhabbetini açınca bir an hani tuz bir benim kattığımı düşündüm. Bir de Murat'la hani yanlışlıkla atarken acaba ona mı at ya da yanından mı gittim?
Ya Anılcan, biz seninle beraber
Bunu
Tamam okey
yaşadık ama.
bilmiyorsunuz bile ama yani kimin attığını.
bir dakika bir konuşurken bir kesmezseniz.
Tamam sen konuş.
Yani töhmet altında bıraktığım için de ben orada özür diliyorum seni. O anlık bir şeydi. Sonra zaten şu anda söylüyorum. Özür diliyorum. Töhmet altında bırakmak istemezdim seni. %90 ya da %99 tuzu ben atmışımdır. Ben bütün suçu da kabulleniyorum arkadaşlar. Emeğini zayi ettiğim için de özür diliyorum. Bütün suç benim. Bütün yük de benim. Ekip lideri olarak da ya da o tatlıdan mesul olarak da bendim. Ya da zaten hani tatlı olmasa da zaten ağzı açık olan ya da sizi yönlendiren. Çünkü Murat'ın gözü kapalıydı yani. Öykü'nün de zaten kulağında kulaklık vardı. Yemek yapıyordu. Büyük sorumluluk bendeydi. Ben de bu sorumluluğu yani tuzla şekeri karıştırdım. Ya da o an dalgınlığıma geldi attım. Sonuç olarak yapılabiliyor bazen böyle hatalar.
Ya benim şaşırdığım şey keşkülün zaten çok fazla malzemesi yok. 3-5 tane falandır
Yapmak istemezdim.
Yani 3-5 tane malzemesi var.
toplasan.
Yani sen bu kadar bilgilisin, bu kadar olaya vakıfsın.
Onu karıştırmak çok üzücü.
Evet.
Yani bu kadar vakıfken benim Burcu Hanım'ın önünde bu şekilde bırakmam benim hoşuma gitmedi açıkçası.
Özür diliyorum bu konu için.
Hani
Yani ben töhmet altında bıraktıysam seni
İki tane avantajımız vardı
ve
aklıma böyle
arkadaşlar burada.
avantajı da değerlendiremedik.
Biri değil, iki avantajımız vardı burada.
Efendim?
İki avantajımız vardı.
Ya ben orada şunu hissettim. Biz yeniden takımınıza geldik. Takımınızdayız. Arkaya çıktım. Siz niye pilavı öyle yaptınız? Sen niye şehriye attırtmadın bana? Böyle şeyler ithamlarda bulundun bana.
Yok ben hayır.
Anılcan, anlatabilir miyim kardeşim?
Ben sadece şunu sor.
Sözünü kestim mi?
Anlat. Yok.
Kesmedim.
Ha o da var, o da var.
Ve ondan sonra şehriyenin mesela örnek veriyorum. İsteğe bağlı atılacağını orada yazılıyor. En kötü ihtimalle.
Söyledim. Bunu da söyledim.
Yani sen orada gözlerin açık şekilde o şehriyeyi orada bize attırtmıyorsun.
Ha şöyle bir şey oldu.
Bak sonra pirinç pilavı şehriyeli olur diyorsun.
Ben bu konuda bir dakika Murat'cığım dur. Şehriye konusunu söylemek istiyorum.
Anılcan bitireyim.
Ha tamam.
Şehriyeli olur diyorsun. Bana dediniz ki pirinç pilavı yapacak. Ben gözüm kapalıyken pirinç pilavını zaten üstlendim. Tuzun miktarına kadar üstlendim.
Tamam.
Ki bunu gözüm kapalı yapabileceğime inandım.
Tamam.
Şimdi ben oradaki şehriyeyi nasıl görebilirim kardeşim?
Şöyle söyleyeyim.
Ekstra.
Ama bitmiyor ki Murat.
Sen, bak anlatamadım sana. Bizim bir avantajımız var değil mi? Ağzımız Biz ağzımız kapanacaktı ama belli bir süre sonra. Sen o kadar panikledin ki, hani bir şeyleri yetiştiremeyeceğini zannettin ki, yani tekrar söylüyorum, ben sana tencereyi tutmamı söylediğimde elimi tencereye tutturdun. Yani kulbuna bile tutturmadın kardeşim. Ben elimi hemen çektim ki yandı çünkü. Yanlış anlama beni. Yani biraz heyecana kapıldım veyahut da panik oldum, bir şeyler oldu. Ama ağzın kapanırken de bunları yapabildiğini gördüm ve de hissettim. Şimdi konuş ya, ben daha konuşmak istemiyorum ya.
Tamam konuşayım bir dakika.
Konuş ya.
Şimdi şöyle, ben zaten arkadaşlar ben hepinize
Abi siz konuşun da biz de yorumlarımızı katalım.
söylüyorum. Ben zaten hani burada ben suçu, faturayı ben kendimi üstüme yükledim. Ben hepsini hepinize de dedim. Suç benim dedim değil mi arkadaşlar? Hepinize buradan oradan giderken de Murat'ı da dedim. Suç bende %99 suç benim dedim. Hiçbir aklınızda soru işareti olmasın. Suçu bana yükleyebilirsiniz dedim değil mi? Hepinize söyledim bunu. Sadece şehriye olanı da söyleyeceğim. Şunu, bu bir suç değil benim için. Belki bir iletişim problemi yaşamış olabiliriz seninle.
İletişim problemi derken ne olacak? Ben sana orada çok seslendim.
Ya kanka bir kesme ama Murat. Ya Murat kesiyorsun abi ama ben
Bak ben sana... Tamam, okey. Senden sonra özür dilerim. Tamam.
tamam.
Bak ben de özür diliyorum.
Mesela pilav olayında dedin ki sen pilavı ben hepsini yapacağım, sana sadece yönlendireceğim dedin. Bir dakika. Sen mesela ben sana atıyorum pirinci getirmedim. Sen dedin ki ilk önce tereyağı ver bana dedim. Ben sana tereyağı da var demedim mesela. Tereyağı getir dedin. Tereyağı getirdim. Sonra pirinci getir dedin. Pirinci getirdim. Ben senin hani suyu şu kadar at dedin. Suyu şu kadar attım. Tuzu getir dedin. Tuzu getir dedin. Dur. Ben orada şehriyeli görünce onu ben zaten okumuştum şehriye istebası. Ama sen pirinç pilavı tamamen bana bende deyip hani şehriyeyi getir demeyince ben de dedim ki pirinç pilavı acaba şehriyeli mi olacaktı diye. Sana dedim ki şehriyeli mi olacaktı ama isteğe bağlı yazıyordu zaten, sıkıntı olur mu dedim. Ben dedim bence de sıkıntı olmaz. Bence de sıkıntı olmaz olunca da ben zaten sana ağzımı açıp orada bir suç ithamda bulundum mu?
Yani ben senin sadece şunu söyleyeceğim.
Bulundun mu?
Bunun bir yanlış olduğunu dile getirir gibi pozisyonla kafanı öne eğdin.
Yo, ben sadece sana... Ya burada tartışmak için Murat'cığım bir dakika.
Ha.
Burada tartışmak için tartışmayalım. Ben bir dakika.
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Dur dur bir dakika.
Ben tartışma aramıyorum. Şimdi senin önünde belli malzemeler var.
Tartışma arıyorsun şu an.
Demek ki o pilav şehriyeli mi, sen şehriye koymadın. Önünde tuz var, tuzu şeker diye atmışsın.
Tamam. Suç benim. Ben suçu yükleniyorum. Diyorum ki beni yazın. Ben zaten suçu sana atmıyorum. Ben zaten orada şehriye olayında dedim ki.
Kardeşim ben yaşadıklarımı anlatıyorum ki herkes farkında olsun.
Tam fark.
Çünkü Burcu Hanım'ın yanında da bana bir ithamda bulundun. Her şey yan yana yaşadık.
Tamam özür diledim. Arkadaşlar gönül rahatlığıyla suç zaten ben kuliste de söyledim.
Şimdi ben bir şey söyleyeceğim.
Burada da söylüyorum.
Anılcan.
Az bir saniye Murat.
Ya ben de bir şey söylemek istiyorum.
Bir saniye Elif.
Elif.
Biz de bekliyoruz.
O ne demek ya? Ben de az önce bir saniye ne demek? İlk sen atladın da ben mi seni susturuyorum
Elif.
Bir saniye dedim.
sanki?
Bak ben deminden beri
Furkan.
Tamam ben de bir şey söylemeye
Konuşun abi.
bekliyorum ama. Tamam
Hadi
çalışıyorum burada.
konuş.
ben de bekliyorum. Bak ağzımı açmadım ben daha hadi.
Allah Allah.
Söyle lütfen, lütfen.
Öyle bir tepki mi olur yani?
Tamam Elif konuşsun bir benim.
Müsaade et zaten konuş derim.
Tamam hadi bekliyoruz Elif hala.
O suratının haline bak.
Tamam Elif konuş hadi.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Elif. Hadi Elif.
Ya şuraya bakıyorum, sakin ol.
O kim ya?
Allah Allah. Bir şey söyleyeceğim. Çocuk zaten ben hani suçluyum diyor, anladın mı? Ya da hani ben yapmış olabilirim. Ben yaptım. Sen şu an boşuna gereksiz üstüne gidiyorsun. Kabul ediyor zaten. Hani bence gerek yok artık bu kadar diyorlar.
Fatura benim abi, bana kesin diyorum ya.
Çocuk kabul ediyor zaten böyle bir şey olduğunu. Bir saniye ya. Beni de yazabilirsiniz diyor zaten. Bence bu kadar da üstüne gitmene gerek yok.
Olur ya, ne yapalım?
Sen benim yerimde olsaydın, Burcu Hanım'ın önünde öyle sana söyleseydi, emin ol sen de bütün ayrıntılara kadar giderdin.
Zaten tamam canım, o da diyor ki zaten okeysin diyor. Tamam bir şey demiyorum. Diyor ki tamam haklısın diyor zaten.
Çünkü neden biliyor musun Elif? Bu evde kulaktan duyma her şeye, eleme potasındaki günde kulaktan dolma o ona o ona o ona eleme potasına her an isim yazılabilir.
O bir şey demiyor. Ama çocuk da diyor ki beni yazın zaten ben haklı.
Demek istediğimi anladın mı?
Hani bana diyor ki ben yaptım.
Ben onun haklı yanlarını zaten kendisi açıklamış olabilir.
Tamam ama boşuna üstüne gidiyorsun şu an.
Ben de kendim...
Biz o tuzla alakalı konuşuyoruz.
Ben haklı bir yanım var demiyorum ki abi. Ben beni yazın. Fatura benim diyorum.
Boşuna üstüne gidiyorsun.
Suç benim.
O diyor ki hata benim zaten beni yazın da dedim. Sen tuz dışında gereksiz üstüne gidiyorsun bence şu an.
Tamam Elif'ciğim. Tabii tabii anladım.
Ben yazılacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.